Merhaba arkadaşlar, Dalp TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Binance sistemine nasıl kayıt olunur, nasıl para yatırılır, nasıl çekilir, nasıl kripto para alınır, bunlarla ilgili çok kısa, sizi sıkmadan çok kısa bir video çekeceğim. Hiç sizi uğraştırmadan çok kısa olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım bunun için. İlk başta arkadaşlar Binance sistemi nedir? Binance sistemi bir kripto para alım sistemidir. 7 gün 24 saat her zaman yapabilirsiniz. İşlem ücreti çok düşüktür. Daha başka komisyonlar alınıyor ama çok düşük komisyonlar alınıyor arkadaşlar Binance sisteminde. Ben daha önce bitexen kullanmıştım. Hala bitexen kullanıyorum. Ama bunun yanında Binance sistemini de kullanıyorum. Binance sisteminde komisyon daha düşüktür arkadaşlar. Şimdi ilk başta ücretsiz hesap oluştur bölümüne gelelim. Binance sisteminin sitesine girdiğimizde ücretsiz hesap oluştur bölümüne geliyoruz ve buradan e-posta adresiniz, şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan referans kimliği, bu benim referans kimliğim arkadaşlar. Herkesin bir referans kimliği var. Buradan siz de komisyon kazanıyorsunuz. Karşınızdaki arkadaşınızla. Buradaki yazan komisyon, buradaki referans bölümündeki numarayı yazarsanız siz de komisyon indirimi kazanırsınız arkadaşlar. Ben de kazanırım. Bunu yazarsanız siz de kazanabilirsiniz. Burada hesap oluştur bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra hesap oluştur bölümüne tıkladıktan sonra önünüze arkadaşlar kimlik onayı ve adres onayı isteyecek arkadaşlar. Kimlik onayında kimlik fotoğrafınızın ön ve arka bölümünü çekeceksiniz fotoğrafını ve bu sisteme yükleyeceksiniz. Kimlik bilgilerinizi gireceksiniz. Daha sonra bunlar onaylandıktan sonra adres bölümünüzü isteyecek. Adresinizi de E-Devleti'nden alabilirsiniz arkadaşlar. İkametgah olarak oradan aldıktan sonra buraya direkt her şeyi eklemeniz lazım. Şimdi diyeceksiniz ki bunu sen niye burada göstermiyorsun? Arkadaşlar bunları yapamam zaten. Burada kimlik numaram, herhangi bir şeyim, her şey açık olur. İkametgah adresim açık olur. Bunları zaten sistemde size her şeyiyle açıklayacak ve siz ona göre adımlarınızı atacaksınız. Arkadaşlar bunları onaylamak için Binance'de alım satım yapmak için kimlik numaranız, kimlik fotoğrafınız, kimliğin ön yüzü ve arka yüzü kesinlikle olması şart, ikametgah adresiniz kesinlikle olması şart ve sizden bir selfie pozu istiyor. Selfie de olması şart. Bu dolandırıcılıkla ilgili değil arkadaşlar. Bütün kripto para borsalarında aldığınızda bu sizden istenen belgeler. Çünkü herhangi bir kaçakçılığa yol açmaması için. Bunları yaptıktan sonra sistemimize girdik arkadaşlar. Hemen şuradan gördüğünüz gibi böyle bir sistem çıkacak önünüze. Her şeyini onayladıktan sonra işte bütün sistemi, bütün kimlik fotoğrafınızı, her şeyinizi ayarladıktan sonra böyle bir sistem çıkacak. Peki para nasıl yatırılacak? Şuradan cüzdanı tıklıyoruz. Cüzdan özetine.
Açılmasını bekliyoruz. Buraya tıkladıktan sonra şurada benim de aldıklarım var, kripto paralar ve varlıklarımı gizledim açık etmemek için. Buradan yatırma bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan nasıl yatırmak istediğinizi söylüyor. Biz şu an itibari para yatırma, yani TL olarak para yatırmayı işaretleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar burada önümüze itibari paradan Türk lirası yani TRY olarak çıkıyor. Hangi şeyden yatırmamızı isterse Papara, zaten şu an yapılan tek şey Papara Binance sisteminde. TR Binance'ı anlatacağım. Şu an Binance sistemini anlatıyorum. Global versiyonu anlatıyorum arkadaşlar. Papara'da yalnız %1 komisyon alıyor. Yani 1000 lira yatırırsanız arkadaşlar 10 lira sizden komisyon alıyor. Daha sonra arkadaşlar buradan devam et tuşuna basıyorsunuz ve sizi Papara hesabına yönlendiriyor. Papara hesabına direkt yönlendiriyor. Buradan her şeyinizi ayarlıyorsunuz. Bütün sisteminizi. Para, yani Papara hesabınız kesinlikle olması lazım arkadaşlar. Peki ben diyelim ki aldım. Papara hesabını aldım. Paramı da attım, 1000 liramı da. Daha sonra ne yapacağım? Şuradan kripto al bölümünden nakit bakiye olanı seçiyorsunuz arkadaşlar. Önünüze çıkan gördüğünüz gibi ekran görüntüsünde kripto al bölümünden buradaki miktarı yazıyorsunuz. Diyelim ki hesabınıza yüklediğiniz parayı 1000 lira alalım. 1000 lira yazalım şuraya. 1000 lira. Daha sonra arkadaşlar aşağıda coin sistemini vermiş. Hani sizin burada TL bazında hangi coinleri alabilirsiniz gösteriyor. İşte Bitcoin, Ethereum, XRP, ADA, işte Chiliz, BNB, Cake, bunları alabiliyorsunuz. Bunları gösteriyor arkadaşlar. Diyelim ki siz daha çok, daha farklı şeyler almak istiyorsunuz. O zaman sizin en basit yapabileceğiniz arkadaşlar USDT. USDT nedir? Tether. Bu bir dolardır arkadaşlar. Dolara endeksli bir şeydir. Yani bütün Bitcoin alırken, her şey alırken her şeyi bunu kullanmanızı öneririm. Bunu kullanacaksınız. İlk başta USDT olarak alıyoruz. Kaçmış 1000 Türk lirası? 134 dolar yapıyormuş. Şuradan al USDT olarak bastığımızda 134 dolar alıyor. 134 dolarlık elinizde şu an 134 dolarınız var. Öyle hesap edin arkadaşlar. Peki daha sonra ben kripto nasıl alacağım? Piyasalara tıklıyoruz arkadaşlar.
Piyasalara tıkladıktan sonra şurada favoriler var, kategoriler var, spot piyasalar var, vadeli işlemler var. Bu sizin favori, burada yıldız olarak işaretlediğiniz şeyler. Ama sizin yapacağınız arkadaşlar spot piyasa, yani al sat. Buradan al sat yapacaksınız arkadaşlar. Şuradan al spot piyasalara tıkladıktan sonra fiyat piyasalara tıklıyorsunuz. Buradan daha sonra sizin fiyat olarak alabileceklerinizi gösteriyor. Burada mesela BTC var, ADA var. Diyelim ki buradan Ethereum almak istiyorsunuz. Şuradaki Ethereum'a basıyorsunuz. Yeni bir sekme açılıyor arkadaşlar. Elinizde ama USDT var arkadaşlar. Yani dolar bazında var. Herhangi bir Türk lirası yok arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Buradan fiyat olarak ne kadarlık almak istiyorsunuz? Diyelim az önce 1000 liralık almıştık. 130 dolar diyelim. 130 dolar işaretliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra miktar. Hani kaç miktar almak istiyorsunuz? Pardon arkadaşlar. Bu fiyat olarak dediği şey şuradaki sizin kaç paradan almak istediğiniz. Mesela şu an 1485 dolar bazında alıyor. Yanına TL'yi de yazmış arkadaşlar 11.000 lira yaptığını. Siz buradan mesela şuna tıklıyorsunuz. 1487 dolarlık almak istiyorum. İşte diyelim ki şuradan toplam 130 dolara yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan kaç miktar Ethereum alacağınızı şey yapıyor. Ethereum ala bastığınızda bu işleme konuluyor bu limitte. Ama direkt siz almak istiyorsanız piyasaya basıyorsunuz buradan. Buradan kaç paralık almak istiyorsunuz? 130 dolar. Buradan direkt sizin seçeceğiniz, burada gördüğünüz sizin hiç burada bir herhangi bir kaç paraya aldığınızı yazmanıza gerek yok. Burada sabit fiyat var. Şurada gördüğünüz gibi anlık değişen. Siz direkt bastığınızda bunu direkt zaten alacak. Bununla ilgili bir şey yok. Peki şimdi şeye gelelim arkadaşlar. Para yatırmayı gösterdik. Çekmeye gelelim. Şuradan cüzdan özetinden. Şuradan para çekme bölümüne geliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar yine Papara komisyonu yine alıyor. Şuradan işte hesabınızda 1000 lira var diyelim. Şu an hesabımızda yok da. Buradan tekrar %1 komisyon alıyor. Sizi tekrar Papara yönlendiriyor. Her şey bu kadar arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa bana yönlendirin. Binance sisteminin nasıl olacağını. Bunun bir sonraki videolarımızda da Binance TR Binance arkadaşlar. Şimdi burada bu global versiyonu, bir de bunun Türkiye versiyonu var. Ama orada fazla coin yok. Kripto para yok yani fazla orada. Ama onu da nasıl anlatacağım size. Orada Papara komisyonu diye bir şey yok arkadaşlar. Oradan direkt EFT yapabilirsiniz. O daha kolay olur. Ve oradan buraya nasıl komisyonsuz para aktaracağınızı da bir sonraki videolarda göstereceğiz arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.